Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam. ...taşarım... ...garbın afakını sarmışsa... ...çelik zırhlı duvar... ...benim... ...iman dolu göğsüm gibi serhendim var... ...ulusun... ...korkma... ...nasıl böyle bir imanı boğar... ...medeniyet dediğin... ...tek dişi kalmış canavar... ...arkadaş... ...yurduma alçakları uğratma sakın siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca hakkın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatağı. Sen şehir oğlusun, incitme. Yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu fışkıracak toprağa sıksan, şu heda canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak yemeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım. Her Cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım fışkırır ruhi Mücerred gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.